Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dansözlüğün tarihine dalacağız. İddia ediyorum, kökenini öğrenince çok şaşıracaksınız. Hadi başlayalım. Orta Doğu'da dansözlük nasıl ortaya çıktı? Arap kültürünün genel yapısına baktığımızda bu kadar popüler bir kadın dansının nasıl geliştiğini merak edebilirsiniz, değil mi? Aslında dansözlüğün kökleri çok eskilere, bereket ritüellerine ve tanrıça Isis'e adanan kutsal danslara dayanıyor. İslam öncesi dönemde bu danslar eğlencenin ve kutlamaların ayrılmaz bir parçasıydı. Abbasiler döneminde ise dansözlük saraylara taşındı ve adeta bir sanat formuna dönüştü. Kapalı mekanlarda icra edilmesi dansözlüğün toplumun muhafazakar yapısıyla çatışmadan gelişmesine olanak sağladı. Böylece Orta Doğu'nun zengin kültürel mirasının önemli bir parçası haline geldi. Günümüzde hala Orta Doğu kültürünün ayrılmaz bir parçası olan dansözlük, turistik bir ikon olmasının yanı sıra tartışmalara da konu oluyor. Peki sizce bu mirası nasıl koruyup gelecek nesillere aktarabiliriz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşalım.